Merhaba arkadaşlar. Şimdi gübreleme bir çalışmamız olacak. Geçen yıldan kalan gübrelerimizi atacağız. Daha doğrusu Leonardit ve 20-10-10. Römorkumuz bu biçimde. Biraz kullanma fırsatımız oldu. Üstünde şu anda 120, 165 kilo var yanılmıyorsam. Ufak bir parça var ama o sayılmaz. Şimdi bakalım yokuş aşağıya bahçenin içine doğru ilerleyeceğiz. Öncelikle kanatları yapacağım. En son ortadan sürülmüş toprağa gireceğim. Performansını birlikte görmüş olacağız. Eğer başarılı olursa bahçeciler için ideal. Sürekli toprağını çiğnetmek istemeyen insanlar için şöyle ufak bir römorkumuz var.